Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Can Dündar ve Banu Güven harekattan rahatsız oldu. PKK'ya böyle arka çıktılar. Terör örgütü PKK'ya yönelik başlatılan Pençe Kılıç Harekatı'ndan rahatsız olan firari hain Can Dündar ve Banu Güven, skandal paylaşımlarıyla gündeme geldi. Sözde gazeteciler İstiklal Caddesi saldırısıyla da algı operasyonuna girişti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye ve Irak'ın kuzeyinde başlattığı Pençe Kılıç Harekatı terör örgütüne sempatizanlık yapanları rahatsız etti. PKK'lı teröristlerce Taksim İstiklal Caddesi'nde gerçekleştirilen bombalı saldırıyı Türkiye'nin üzerine yıkmaya çalışan firari hain Can Dündar, başlatılan harekattan rahatsız oldu. Türkiye'nin geçtiğimiz yıllarda teröristlere karşı başlattığı harekatların tarihlerini seçim tarihleriyle karşılaştırarak algı operasyonuna girişen Dündar, o dönemlerde PKK'lı teröristlerin sivil insanlara yönelik ve sınırlarımızda askerlerimize karşı yaptığı saldırıları görmezden geldi. Türkiye karşıtı paylaşımlarıyla sık sık gündeme gelen sözde gazeteci Banu Güven, TSK'nın başlatmış olduğu harekattan rahatsız oldu. Güven, İstiklal Caddesi'ndeki saldırıyı terör örgütü PKK'nın üstlenmediğini dile getirerek örgüte yönelik gerçekleştirilen operasyonu kınamaya kalktı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.